Bugün deprem simülatörüne girdik. Çok kötü oluyor.
Ama ben
<laughs>
Arkadaşlar ama ben maalesef yokum.
Arkadaşlar deprem simülatörüne girdik. YouTube'da buldum. Adı deprem simülatörü yazın çıkar. Adam uçtu. Adam pencereden uçtu. Ya da oyundan çıktı. Çok kötü oluyor.
Sadece adam var arkadaşlar.
Ya ne oluyor? Allahu Ekber, Allah Allah. Başka bir yer.
Ama ben seni koyuyorum.
Abi. Kurtarın, kurtarın.
Ama ben seni koyuyorum.
Dur bir değil bir şey yok. İnsan.
Arkadaşlar. Ama bu oyun çok eğlenceli. Hayatımda hiç oynamadım bu oyunu. Bu oyunu oynadım.
Kanka olarak dedi.
Ah, ya ama.
Tamam. Ha durdu, duruyor, duruyor.
Ama
Anlamıyor bu ya. El duruyor. Eylül. <laughs> Ay Eylül hızlanıyor, hızlanıyor.
İstanbul mi? İstanbul mi? İstanbul.
Vaa! Çok kötü oluyor.
Ama ben de oynamak istiyorum.
Şimdi çıkalım, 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 çıkalım.
Ha?
Oyunun adı bu. Çok güzel.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuza katmayı, bildirimi sakın atmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Ya ya ya.